Parmak Düşmanı Tarifler sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizinle pastane usulü kuru pasta yapacağız. Bu şekilde kıyır kıyır harika bir tarif. Önce 2-3 su bardağı kadar un alıyoruz. Kaseye üzerine tuz, kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kadar, 3-4 de olabilir, 3,5 diyelim. Toz şeker, 3 tane yumurta ve 300 gram margarin, 300 gram tereyağı. Bunu isterseniz bu şekilde eritip de koyabilirsiniz. İsterseniz yumuşamış şekilde de yoğurabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Bir püf noktası var. Çok fazla yoğrulmaması gerekiyor bu tarz hamurların. Bu yüzden çabucak toplayıp şekil verme aşamasına geçeceğiz. Bu şekilde bir hamur oluyor. Üzerini kapatıyoruz. Kabartma tozu kullandığınız şeyleri yaklaşık bir 10-15 dakika bekletirseniz çok daha güzel oluyorlar. Şimdi şekil vermeye başlayacağız. Birkaç şekil göstereceğim size bu videoda. Önce birinci şekli yapıyoruz. İnce bir şekilde açtıktan sonra iki ucunu ortaya topluyoruz. Bu pastanelerde en çok karşılaştığımız tuzlu kurabiye çeşidi. Çok da basit. Küçük bir parça alıyoruz, yuvarlıyoruz. Sonra ince bir çubuk haline getiriyoruz. Sonra iki ucunu birleştirip ortaya getiriyoruz. Bu şekilde. Çok basit. Ve bu hamurdan çok fazla kurabiye çıkıyor. Uzun zamanda lezzetli ve taze kalıyorlar. İkinci şeklimize geçiyoruz. Önce açtık. Yine uzun şekilde bu şekilde rulo yaparak şekil veriyoruz. Ben hepsini daha küçük boyutlu yaptım. Pastanelerde normalde daha büyük oluyorlar. O yüzden bunu bir tık kalınlaştırarak daha da büyütebilirsiniz ya da daha da küçük yapabilirsiniz ya da hepsini tek bir şekil verebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben hamurumun çoğunu birinci şekle göre yaptım. En çok o hoşuma gidiyor benim. Siz bu şekilde karışık ya da sadece tek şekilde de yapabilirsiniz. Üçüncü şeklimize geçtik bu sırada. Simit şeklinde yapıyoruz. Bunlar da çok güzel oluyor. Daha büyük kandil simidi şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da bütün şekilleri böyle benim gibi küçük yapıyorsanız simitleri de bu şekilde küçük yapabilirsiniz.
Büküyoruz. Parmağımızla birazcık şekil veriyoruz, yuvarlıyoruz ve oluyor. Dördüncü şeklimize geçtik. Bir çatal çeşidi yapacağız. Gördüğünüz gibi hamuru katlıyorum elimde ve ortasından çıkarıyorum. Bu da güzel oluyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. Ya da daha farklı çatal çeşitleri yapabiliyorsanız onları da yapabilirsiniz. Bu şekilde ortasından çıkarıyorum ve bu şekilde oluyor. Beşinci şekle geçtik. Çubuklar yapacağız. Ben kurabiyeleri küçük yaptığım için çubukları da küçük tercih ettim, onlara uygun olsunlar diye. Siz daha uzun çubuklar da yapabilirsiniz. Çıtır çıtır markette satılan hazır gevrekler olur ya, bu yaptığımız çubuklar onlara benziyor ve çok lezzetli oluyorlar. Altıncı şekle geldik. Bunu kapakla yapacağım. Kapağı önce sosa batırıyorum. Sosta pekmez, yumurta ve sıvı yağ var bu kurabiyenin üzerine sürmek için. Bu şekilde kapakla basıp şekil veriyorum. O da değişik olsun diye bu şekilde yaptık. Şimdi yedinci şekle ve son şeklimize geldik. Üçgen şekilde önce yuvarlak yapıyorum. Elimle biraz bastırdım. Sonra kenarlarını kestim ve üçgen şekilde yaptım. Bu da aynı pastanelerdeki gibi oluyor ve çok güzel oluyor. Çok güzel görünüyor. Evet, bu şekilde. Tam 7 çeşit oldu. Bu sosta bir tatlı kaşığı pekmez var. Bir yumurtanın sarısı var. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ var. Bu sosu ne kadar üzerine bol sürerseniz etrafını iyice o kadar kızarır kurabiyeleriniz ve güzel görünürler. Ben hepsinin üzerine çörek otu ve azıcık susam karışımı döktüm. Ama haşhaş da dökebilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Özellikle bu kurabiyeyi yapıyorsanız üzerine sadece yumurta değil de bu sosu dökmenizde fayda var. Çünkü o kızarmışlığı, o pastanelerdeki güzel görüntüyü bu sos veriyor. Ben hamurumun geri kalanını bu şekilde yapıyorum. Hem kolay hem de çok güzel durduğunu düşünüyorum. Bu şekilde tüm hamuru değerlendireceğim. Hem oldukça da hızlı ve pratik. Açıyorsunuz, hemen katlıyorsunuz iki ucunu. Hem şekli güzel duruyor hem de çok hızlı bir şekilde hamuru halletmiş oluyorsunuz. Çabucak fırına yolluyorsunuz.
Bu tepsimizin pişmiş hali, üçgenler, bardak kapakla yaptıklarımız, çubuklar, bunlar çevirerek yaptıklarımız. Gördüğünüz gibi üzeri çok güzel kızarmış. Çünkü sos gerçekten bir harika. Bu şekilde kıyır kıyır oluyor ve muhteşem oluyor gerçekten. Sıvı yağ kullanmamamızın nedeni de bu tarifte pastanelerde sıvı yağ kullanmıyorlar çünkü koku yapıyor kurabiyelerde. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.